Rahat ol biraz. Reklam için güzel resimler çekilmesi şart. Çekilmese olmaz mı? Olmaz, her şey reklamla büyür, reklamla devleşir. Hadi kızlar sokulun Selahattin'e, hadi!
Selahattin Alpay her gün bir aşk peşinde koşuyor. Yöremizin yetiştirdiği sanatçı İstanbul'dan gelen haberlere göre her gün yeni bir macera peşinde. Sen burada ömrünü beklemekle geçir, o aralarda önüne çıkan kadınla yatsın, alem yapsın.
Aslı yoktur bunun.
Koca gazete yalan mı söyleyecek? Selahattin meşhur oldu, zengin oldu. Şimdi çevresinde onca İstanbul karısı varken sana mı dönecek?
Yaman Bey bana bu işin gerçeğini öğrenir.
Selahattin'e güvenin kalmadı mı Zeliha?
Ona daima güvendim. Ömrümce beklemeye de yemin verdim. Ama babamı susturmam gerek.
Babanın konuşmaya hakkı var mı? O başlık parasını düşünsün.
Yalnız babam olsa... İtiraf edemeyeceğim bir sırrın azabını çekiyorum hep. Bu sebeple Selahattin'in bir an önce gelmesi gerek. Çektiğim bu acının azabını anlayamazsınız.
Bunu bilmiyordum. Çektiğin acı her neyse sana gerçeği hemen öğreneceğim. Şimdi.
Alo? Yaman, ne haber ya?
Cahit'ciğim, önce sana bizim Selahattin'e yaptığın yardımlardan ötürü teşekkür ederim. Senden öğrenmek istediğim önemli şeyler var ama bana gerçeği söylemeni istiyorum.
Sen sormadan anladım ben. Gazetelerde Selahattin'le ilgili yazıları okudun değil mi?
Cahit, Selahattin'i burada bekleyen bir sözlüsü var. Gazetelerdeki haber bizi şaşırttı. Bunun aslı var mı?
Selahattin'in sözlüsü olduğunu bilmiyordum. Bilseydim onun bu hayatına engel olmaya çalışırdım. Senden özür dilerim.
Açık konuş benimle Cahit. Selahattin buraya gelmeyecek mi? Oradaki hayatının aslı astarı ne?
Para ve şöhrete kavuşunca Selahattin pusulayı şaşırdı. Her gece bir kadınla alem peşinde koşuyor. Yarın da Almanya turnesine çıkacak. Mersin'e dönmesi imkansız.
Anlaşıldı. Bana gerçeği anlattığın için teşekkür ederim. Bu konuşma aramızda kalsın Cahit.
Demek doğruymuş. Selahattin beni de sizlere verdiği sözü de unutmuş.
En iyisi benim İstanbul'a gitmem. Onunla yüz yüze konuşmam.
Acı gerçek ortadayken buna lüzum var mı?
Artık benim için her şey bitti. Boşa giden bu hayallerin bedelini ancak ölümüm temizler.
Saçma. Gençsin, güzelsin. Unutmaya çalışmalısın Selahattin'i. Hem kim bilir belki de ileride pişman olur döner.
Anlayamazsınız beni. Sorun Selahattin değil.
Zeliha, anlat bana. Anlat ki sana yardım edebileyim. Seni kahreden bu sır nedir?
Hamileyim. Bunun için Selahattin'i suçlamıyorum. Suç ikimizin. Babama ne diyeceğim? Çevrenin yüzüne nasıl çıkacağım? Doğacak çocuğuma piç damgası mı vurduracağım?
Doğacak çocuğuna kimse piş demeyecek. Sana bacım dedim Zeliha. Sana bu ellerim kötü niyetle uzanırsa kökünden kırılsın. Bu gözlerim kötü niyetle bakarsa kapansın, kör olsun. Bana yardımcı olursan birlikte aydınlığa çıkacağız.
Nasıl, nasıl?
Evleneceğiz. Başlık parasını babana ödeyeceğim. Buraya yerleşeceksin. Ayrı odalarda kalacağız. İki kardeş gibi. Ama herkes bizi evli bilecek. Çocuk doğduktan sonra da ayrılacağız. Baba evine döneceksin. Böylece senin de çocuğunun da şerefi kurtulmuş olacak.
Bana yapacağınız bu insanlığı ömrümce unutmayacağım. Allah sizden razı olsun.
Yalnız sana değil Zeliha kardeş. Ben Selahattin'e de böylece yardım etmeye çalışıyorum. İnanıyorum ki bir gün Selahattin sana dönecek. Döndüğünde seni ve çocuğunu ona alnımın akıyla teslim etmesini bilmeliyim. Hadi. Sil artık gözyaşlarını. Kimse ne sana ne de doğacak yavruna leke süremez.
Bana bugüne kadar yaptığınız yardımlara teşekkür ederim. Sizden müsaade istemeye geldim. Memlekete dönme zamanım geldi artık.
Ne memleketi? Beni yüzüstü bırakıp gidecek misin?
Biliyorsunuz, ben bu işlere başlık için girdim.
Ya yaptığımız anlaşma, bastığın imza?
Bana şuraya imza et dediniz, ben de imzaladım.
Sana bir gazino işi, iki film projesi ve bir de Almanya turnesi organize ettim. Sen alır başını gidersen, memleketine dönersen, ne derim ben bu adamlara?
Çok üzgünüm, beni memlekette bekleyenler var. Verdiğim söz, ettiğim yemin var.
Gidemezsin. Ben izin vermedikçe gidemezsin.
Kimse beni bu şehirde artık tutamaz.
Nankör! Seni sokaktan aldım, adam ettim. Cebin sayemde para gördü.
Para, para, para! Sana az mı para kazandırdım? Gözün doymak bilmez mi? Defol! Köydeki oyosmaya git! Defol! Sus, kapa çeneni, sus! Sus yoksa parçalarım seni!
Başlığı tas tamam ödedin Yaman Bey. Gayrı damadım sensin.
Nikah ve düğünün bir an önce olmasını istiyorum.
Ben de isterim. Hemen yapalım bu işi. Gönlümdeki esas damat sensin. Gayrı soylarımız birleşecek. Şan ve şerefimiz yedi köyde davul zurnayla ilan edilecek. Kızım Zeliha sana kurban olsun.